Olympia Lojistik'ten herkese merhabalar. Bugün depomuzda sizlere araçları nasıl yükleyip ne tür önlemler aldığımıza dair bilgilendireceğim. Bugün bir adet Range Rover SUV ve bir adet Tesla Model Y aracımızı Türkiye'ye göndermek üzere yükleyeceğiz. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi araçlar sıraya alınıyor ve container içerisine araçları sabitlemek için gerekli malzemeler olan tahta takozlar ve halatlar koyuluyor. Birinci aracımız container içerisinde park edildikten sonra şoförümüz aracın bagaj kısmından çıkıyor. Bir sonraki aşamada ise araç şase kısmından container üzerindeki kancarı halatlar yardımı ile sabitleniyor ve aracın tekerlekleri çevresine koymuş olduğumuz tahta takozlar ile container zeminine çivilenip sağlamlaştırılıyor. Böylece aracın container içerisinde hareket etmesi ihtimali ortadan kaldırılmış oluyor. Aynı işlemler ikinci aracımıza da yapıldıktan sonra container kapakları İstanbul Ambarli Limanı'nda açılmak üzere mühürleniyor. Aracımız gemiye yüklenmek üzere limana yola çıkıyor ve böylece işlemlerimiz tamamlanmış oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi almak için bizlere ulaşmanız dileğiyle iyi günler dileriz.